iki bin on sekiz yılında imzalanan anlaşma altında Kara Kuvvetleri Komutanlığı için sipariş edilen yeni nesil Fırtına yani Fırtına iki kundağı motorlu obüsler için bir süredir beklenen bin iki yüz beygir kapasiteli on iki silindirli A V D S bin yedi yüz doksan dokuz A dizel motor teslimatlarına Haziran iki bin yirmi iki'de başlanılıyor. Edinilen bilgiye göre anlaşma kapsamında bu yıl için teslim edilmesi planlanan elli üç motordan ilki Haziran ayında, kalan motorlar ise iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar Türkiye'ye teslim edilecek. Yeni nesil Fırtına Obüsü projesi kapsamında birinci Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde toplam yüz kırk adet obüs üretilecek. Milli Savunma Bakanlığı iki bin yirmi bir faaliyet raporuna göre iki bin yirmi bir yılında toplam altı adet yeni nesil Fırtına obüsü üretilerek muayene ve kabul faaliyetlerine hazır hale getirilmiştir. Söz konusu obüslerde T yüz elli beş Fırtına obüsünde de kullanılan Alman M T U ürünü bin beygir kapasiteli M T U M B sekiz yüz seksen bir K A beş yüz dizel motoru ve Allison ürünü X bin yüz beş A üç otomatik transmisyondan oluşan güç grubu kullanılmıştır. iki yüz seksen bir adet teslim edilen T yüz elli beş Fırtına obüsündeki güç grubu Güney Kore'den hazır olarak gelmişti. Yeni nesil fırtına obüsleri, Renk America Combat Propulsion Systems firması ürünü olan kuru ağırlığı iki bin üç yüz on üç kilogram olarak verilen bin iki yüz beygir kapasiteli A V D S bin yedi yüz doksan dokuz A dizel motoru ve Allison Transmission firması tarafından yeni nesil T yüz elli beş Fırtına Kundağı motorlu obüsü programı için geliştirilen X bin yüz beş A dört otomatik transmisyondan oluşan Türk güç grubu ile güçlendirilecektir. Söz konusu güç grubunun entegrasyon sorumluluğu ise B M C Power firmasında. Prototip testleri iki bin on yedi yılında yapılan Fırtına iki, T yüz elli beş Fırtına obüsünün geliştirilmiş yeni nesil bir sürümü olup mühimmat iklimlendirme bölümlerine sahip yeni taret tasarımı, tamamen elektrikli ve servo kontrollü kule takat sistemi, geliştirilmiş atış kontrol sistemi, arttırılmış atış hızı, genişletilmiş etkili menzil, tam otomatik mühimmat yükleme sistemi ve kendini koruma için aynı zamanda görerek atış kabiliyeti de kazandıran Aselsan ürünü on iki nokta yedi milimetre SARP gibi bir dizi iyileştirmeler içeriyor. Mevcut Fırtına bir obüslerinden bir bölümünün de Fırtına iki seviyesine yükseltilmesi beklenmekte. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.